Evet arkadaşlar, şimdi neden Monster almamalıyız sorusunun cevabını burada görmektesiniz. Ee, bilgisayar Monster Abra A beş V on yedi nokta iki modeli. İçinde R T X üç bin elli Ti i beş on bir bin dört yüz H on birinci nesil işlemci var. Ee, bu arada bu iyi yani, hani normalde Silent moda aldığım halde bile fanlar dört bin R P M'lere kadar çıkıyordu, özellikle işlemci fanı. Ee, onun hakkında da bir video var. O zaman da altmış küsür dereceleri görüyordu işlemci. Şu an sessiz çalışıyor ama bu sefer de yetmiş iki yetmiş derecelerde falan neredeyse ee, işlemci sıcaklığı ve şu an şuradan göstereyim, boşta yani. Buradan görüyorsunuz. Yani arkada işlemciyi yoran uygulamalar falan yok. Oyun falan açık değil, ne bileyim arkada işte hareketli duvar kağıtları falan açık değil, hiçbir şey açık değil. Yani buradan direkt şeyden de bakın kullanımlara görev yöneticisinden. Yani sıcaklıklar bu şekilde. Dediğim gibi ben bu yüzden tavsiye etmiyorum. Yani illa alacaksanız da Monster'ın Tomfang kasa modelleri, yani, e, kasa yapısında sadece alüminyumdan yapılmış olan diye yazıyor. Yani alüminyum kasa olarak geçiyor. Alüminyum ile güçlendirilmiş değil, sadece alüminyum olarak yazan kasaları tavsiye ediyorlar. Ama ben kullanmadığım için bir şey demeyeceğim. Ha, bu saatten sonra ba-, bana sorarsanız Monster'ın hiçbir laptopunu almayın. Yani bunlar normal sıcaklıklar değil arkadaşlar. İşlemci dediğin elli beş derecenin üstüne çıkmaması lazım normal şartlar altında. Boştayken vesaire. Hani zaten kendi videosuna da bakarsanız performans sorunu ile ilgili bir video çekmişlerdi. Ee, sıcaklıkla alakalı falan. Orada bile doksan derecelerin altına düşmüyordu yani gerçekten işlemci sıcaklığı. O oyun esnasında falan. Ama yani yine yüksek sıcaklıklar bunlar. Hani kendi çektikleri videoda bile işte demişler yok çok normal doksan dereceler falan filan. Arkadaşlar doksan dereceler normal değil. Zaten yüz derecelerde falan bilgisayar kendini kapatır. Ve uzun süre yüksek derecelere maruz bırakmak bir süre sonra lehimlerin atmasına, cihazın ömrünün kısalmasına neden olur.
Yani dediğim gibi bu yüzden ben Monster'ı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Gidin adam akıllı araştırın. E, hava soğutması iyi olan, kasası kaliteli olan bir bilgisayar alın diye tavsiyede bulunabilirim. Bakalım, yani artık yapacak bir şey yok. Umarım bir şekilde düzeltirler bu sorunu da.